Siyasi ve ekonomik krizlerle boğuşan Fransa'da aşırı sağ partiden yeni Fransa Başbakanına uyarı geldi. Aşırı sağcı Ulusal Cephe Partisi'nin liderleri yeni Başbakan Lecornu'ya Macron'un politikalarından vazgeçme çağrısı yaptı.
Son dönemde ardı ardına başbakan krizleri yaşayan Fransa'da yeni başbakana aşırı sağ partiden uyarı geldi. Fransa'da miting düzenleyen aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi geçen hafta başbakan seçilen Sébastien Lecornu'ya sert mesajlar verdi. Bordeaux kentinde düzenlenen mitingde konuşan Ulusal Birlik lideri Jordan Bardella, yeni başbakanı Cumhurbaşkanı Macron'un politikaları konusunda uyardı.
Anonyme. Elle exige une rupture profonde avec huit années de politique macroniste qui n'est rien d'autre que le socialisme en pire.
Bardella yaptığı konuşmada eğer yeni başbakan Cumhurbaşkanı Macron'un çılgın politikalarıyla devam ederse doğal olarak düşecektir ifadelerini kullandı.
Faire confiance.
Mitinge katılan aşırı sağcı lider Marine Le Pen ise bir kez daha erken seçim çağrısı yaptı. Le Pen, bugün ihtiyacımız olan şey beşinci Cumhuriyet'in ruhuna yani sandığa dönmektir açıklamasında bulundu.
La priorité nationale pour accéder au logement et aux aides sociales demain, nous le ferons.
Le Pen konuşmasında hükümetin birkaç hafta veya ay içinde düşeceğini de iddia etti.
Assuré, probablement dans quelques semaines, dans quelques mois, eh bien vous serez à nouveau appelé aux urnes.
Seçimlerde Cumhurbaşkanlığa aday olmayacağının sinyalini veren Le Pen, çok yakında erken seçim gözüküyor, sandığa gideceksiniz ve Bardella'yı başbakan yapma gücüne sahip olacaksınız dedi.
Vous aurez le pouvoir de faire le geste. La priorité nationale pour accéder au logement et aux aides sociales demain, nous le ferons.